Canım teyzesi bir baksana, bak bak. Bak birer tane çiçek dalı birer keiki çıkartıyor. Burada da öyle. Ha, burada iki keiki. Buradaki iki keiki. Bu bir tanesi çiçek dalı, bir tanesi de keiki bunun. Şöyle göstereyim. Ay biraz puslu çıkıyor sanki. Daha net çıksa şöyle. Evet. Heh, şöyle göstereyim. Buradakini büyütmedi. Biraz büyüdü. Gücünü bunlar aldı herhalde. Şöyle göstereyim. Bak burada keiki çıkartıyor. Bir keiki de burada. Buradaki de biri çiçek dalı, biri keiki. Bak buradaki keiki.